Benden istediğiniz borç hünkârım.
800 lira. Allah sizden razı olsun. Borcumu en kısa vakitte ödeyeceğim.
Müsaadenizle hünkârım.
Hünkârım, müsaadenizle. İsmail Hakkı Bey, hünkârımızın 800 lira gibi bir meblağa ihtiyacı olmadığını bilirim. Lakin sizden borç para istiyor. Anlamadım.
Hünkârımız bir hadis-i şerif işitmiş. Abdullah İbni Cafer rivayet eder ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, borç Allah'ın hoşlanmadığı bir şeye ait olmadığı müddetçe Allahu Zülcelal Hazretleri borcunu ödeyinceye kadar borçluyla beraberdir. Abdullah İbni Cafer vekil harcına der ki, git benim için borç al. Resulullah'tan bu hadisi işittikten sonra Allah'la beraber olmadığım bir gece geçirmekten hoşlanmam. Hünkârımız bu hadisi şerife binaen ara ara benden borç alır.